Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir şey göstereceğim arkadaşlar. Evet. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta bir girelim. Şöyle Minecraft'a girelim. Oyuna dön diyelim arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. F beşe basıp atıyorum mesela şöyle bir fotoğraf çekeceğiz. Gördüğünüz gibi F ikiye basınca ekran görüntüsü kaydedildi diyor P N G olarak. Bu fotoğrafın nereye gittiğini size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle hemen çıkalım. Şunu aşağı indirelim. Bakın arkadaşlar, Windows on olanlar için şu sağ altta arama için buraya yaz, yazın diyor. Oraya basıyorsunuz. Windows on olmayanlar da bu arama yerini bulup yazabilirler. Buraya yüzdelik işareti. Evet, app data yazıyoruz. Gördüğünüz gibi siz buradan bakıp yazarsınız. Sonra bir tane daha yüzdelik işareti koyuyoruz. Dosya klasörü diyor. Buraya basıyoruz. Evet. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi nokta Minecraft diyor. Nokta Minecraft'ta çift tıklıyoruz. Ve evet, böyle önümüze bir sürü şey geliyor. Bunların hiçbirine basmıyoruz. Screenshot diyor burada. Screenshot'ımızı açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi daha önce çektiğimiz fotoğraf buraya gelmiş durumda. Şöyle o fotoğrafı da açsın hemen. Evet, daha demin böyle bir tane çektim zaten, gördünüz siz de. Burada da var diğer fotoğraf. Bunu da başka bir foto şeyle çekmişim. Bunu da niye çekmişim onu anlamadım. Öyle F iki F iki basıyordum. Şunları ben sileyim. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağınızı gösterdim bu videoda. Umarım öğrenmişsinizdir. AppData yazıyorsunuz işte. Nokta Minecraft screenshot'a giriyorsunuz. Orada bulabilirsiniz. F ikiye basarak da Minecraft'ta ekran fotosu alıyorsunuz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İşinize yaramıştır. Like atıp abone olsanız sevinirim. Diğer serilerimiz en yakında devam edecek. Görüşmek üzere. Bay bay.